Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını koyması ve diğer partilerin onaylaması İYİ Parti'yi masadan kopardı. Akşener'in zehir zemberek açıklaması sonrası CHP'yi karıştıracak bir de hamle geldi. İki CHP'li belediye başkanına aday olun çağrısı yaptı.
Sayın Mansur Yavaş'a ve Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hiç şüphemiz yok ki bu vazife reddedilemez bir vazifedir. Görmezden gelinemez bir vazifedir. Bu saatten sonra bizlere düşen bir seçim yapmaktır.
Kılıçdaroğlu önce taşlar yerine oturacak dedi, ardından bir video mesaj gönderdi. Videoda Akşener'i siyasi oyun kurmakla ve nezaketsizlikle suçladı.
Bu sofrada siyasi oyunların, nezaketsizliğin, Erdoğan dilinin yerinin olmaması gerekirdi.
Sofra büyüyecek diyen Kılıçdaroğlu HDP'ye de yeşil ışık yaktı.
Ben bu saatten sonra değişmem. Ben birleştiririm. Birleştirmeye de devam edeceğim. Sofra büyümek zorunda. Bunu da kimse durduramaz. Bu sofraya o oturmasın, bu oturmasın diyerek bu ülkeyi toparlayamayız. Birilerini hor görerek, göz ardı ederek Türkiye'yi değiştiremeyiz.
Meral Akşener'in güvendiği dağlara da kar yağdı. Çağrı yaptığı Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş birbirlerini etiketleyerek sosyal medyadan aynı anda açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu'nun yanında olduklarını bildirdi.
Kendisinin yolunda olduğumuzu ifade edelim.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürüten Cihan Paçacı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına yönelik sözleri sonrası görevinden istifa etmişti. İYİ Parti'nin altılı masadan ayrılmasıyla Paçacı da görevine geri döndü.
Geldiğimiz noktada İYİ Parti bir kıskaca alınmış.
Masanın küçük ortakları masada olmaya devam edeceklerini beyan eden açıklamalar yaptı. Kılıçdaroğlu'nun CHP çatısı altında diğer partilere bakanlık ve vekil sayısında cömert vaatler vermesi, adaylığına destek verilmesinde önemli bir etken olduğu iddia edildi. Masanın dağılması dış dünyada da gündem oldu. Türk muhalefeti bölündü manşetleri arasında en çok dikkat çekense İngiliz Financial Times gazetesinin muhalefete yol haritası çizmesiydi. İngiliz gazetesi, ikinci turda HDP ve İYİ Parti Erdoğan'a karşı muhalefet adayına oy verebilirler ifadesini kullandı. Biz de Konya sokaklarına çıktık, vatandaşa sorduk. Acaba onlar bu işe ne dedi?
Ortalıkta ne olduğu belli değil.
Zaten olmayacağı baştandı. İYİ Parti'nin oraya girmesi zaten sakıncalıydı.
Olmayacak bir şeydi yani. Başlangıcı yanlıştı yani. Bozulacağı belliydi. Burada arada HDP kaptı.
Bunlar zaten olmayacağı belli durur. Daha başlamadan parlamenter sistemine geçeceğiz. Bilmem ne yapacağız kendi aralarında.
Aday çıkarmada illa da o altılı masanın içinden çıkması gerekmiyordu bence.
Yapamaz, ülkeyi yönetemez. Kılıçdaroğlu zaten belli. Sözü kimseye geçmez. Onların içinde bu ülkeyi yönetecek yok.